Merhaba. Bugün senin için yine oldukça sıcak, hatta e, alev alev yanan bir konuyu konuşalım dedik. Türk futbol gündemini epeydir meşgul eden bir transfer iddiası var biliyorsun.
Evet, Uğurcan Çakır meselesi.
Aynen öyle. Trabzonspor'un kaptanı, milli kaleci Uğurcan Çakır'ın adı ezeli rakip Fenerbahçe ile anılıyor. İşin ilginci bazı kaynaklar hani oyuncunun çoktan İstanbul'a getirildiğini falan bile söylüyor.
Doğru. Yani elimizdeki haberler, işte Sportstand, Onedio'dan, N T V Spor, Son Dakika, MyNet gibi yerlerden derlediğimiz bilgiler de hep bu yönde. Bu transfer söylentisinin e, detayları, tarafların pozisyonları, ortaya çıkan tepkiler bayağı karışık bir durum aslında.
Evet, bayağı bir malzeme var gibi duruyor.
Aynen. Bu incelemede de işte e, bu iddialar ne kadar sağlam, kulüpler ne istiyor, bu olası transferin yankıları neler, biraz bunları anlamaya çalışacağız seninle birlikte.
Harika. O zaman hemen başlayalım diyorum. Bu iddiaların tam merkezinde ne var? Yani Fenerbahçe gerçekten Uğurcan Çakır'ı bu kadar istiyor mu yoksa sadece bir yoklama mı?
Kaynaklara bakılırsa Fenerbahçe'nin niyeti oldukça ciddi görünüyor. Yani mevcut kalecileri Livakovic'in yerine yeni sezonda kaleyi Uğurcan'a teslim etme düşüncesi ağır basıyor denilebilir.
Hatta daha ötesi de var galiba, değil mi? Şu İstanbul'a getirilme meselesi.
Evet evet, o iddia çok konuşuldu. PlaySpor'un Sports aracılığıyla verdiği habere göre oyuncu çoktan İstanbul'a getirilmiş durumda ve kulüplerin artık resmi temaslara başlaması bekleniyor. Bu tabii çok büyük bir adım olur eğer doğruysa.
Yani iş sadece prensip anlaşmasından öteye gitmiş olabilir diyorsun.
Kesinlikle. Zaten daha önceden de Uğurcan'ın Fenerbahçe ile prensipte anlaştığına dair haberler çıkmıştı. Bu son iddiada onu destekliyor gibi duruyor aslında.
Gelebilir neredeyse. Peki madem durum bu kadar ilerlemiş olabilir, işin mali boyutu ne alemde? Bonservis pazarlıkları falan, orada bir anlaşma yakın mı?
İşte e, işin biraz daha karıştığı nokta tam da burası aslında. N T V Spor ve MyNet'in verdiği bilgilere göre Fenerbahçe kapıyı on milyon eurodan açmış.
on milyon euro, evet.
Ama Trabzonspor'un talebi özellikle de yurt içindeki bir rakibe, yani Fenerbahçe'ye satış söz konusu olunca çok daha yüksek. Tam yirmi milyon euro talep ettikleri belirtiliyor.
Oo, yirmi milyon mu? Arada tam iki kat fark var. Bu çok ciddi bir rakam.
Hem de nasıl? İşte bu yüzden pazarlıklar biraz tıkandı denilebilir. Fenerbahçe yönetiminin ise on beş milyon euronun üzerine çıkmayı pek düşünmediği aktarılıyor yine aynı kaynaklarda.
Yani on teklif edildi, yirmi istendi, Fenerbahçe en fazla on beşe çıkarım diyor. Matematik pek tutmuyor gibi.
Aynen öyle. Arada hala e, ciddi bir makas var. Şimdi bütün gözler iki kulüp başkanının yani Ali Koç ve Ertuğrul Doğan'ın tekrar bir araya gelip gelmeyeceğine çevrilmiş durumda. O görüşme olursa belki bir orta yol bulunur.
Anlaşılan bu transfer sadece iki kulüp arasında dönmüyor. Başka talipler, işleri karıştıran başka teklifler var mı? Sanki rekabet kızışıyor gibi bir his var içimde.
O hissin çok doğru çünkü tam da öyle bir durum var.
N T V Spor'un ortaya attığı bir iddia var ki rekabeti iyice alevlendirecek cinsten, Galatasaray'ın da Uğurcan için devrede olduğu söyleniyor.
Galatasaray mı? Vay canına.
Evet, üstelik iddiaya göre Galatasaray Trabzonspor'a on dört milyon euro gibi, yani Fenerbahçe'nin ilk teklifinden daha yüksek bir teklif yapmış bile.
on dört milyon euro Fenerbahçe'nin on beşlik tavanına yakın bir rakam bu.
Aynen. Bu durum tabii Trabzonspor'un elini güçlendiriyor pazarlıklarda, Fenerbahçe üzerindeki baskıyı da artırıyor olabilir haliyle.
Üç büyük kulübün adı aynı transferde geçiyor yani. İnanılmaz. Peki tüm bunlar olurken işin öznesi Uğurcan Çakır ne diyor? Trabzonspor ne diyor? Yani takım kaptanı sözleşmesi iki bin yirmi yediye kadar devam ediyor. Sessizliği biraz manidar değil mi bu durumda?
Evet, o sessizlik çok konuşuluyor. Şöyle bir durum var. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın Uğurcan'a daha önce bir Avrupa sözü olduğu biliniyor. Bu son dakikada yer alan bir bilgiydi.
Yani Avrupa'dan teklif gelirse kolaylık sağlarız gibi bir söz mü?
Muhtemelen o yönde bir centilmenlik anlaşması vardı. Ama işin diğer tarafında Onedio ve Mynet'teki iddialar var ki onlara göre Uğurcan yönetime bizzat gidip ayrılmak ve Fenerbahçe'ye gitmek istediğini söylemiş.
Gerçekten mi? Bu çok net bir tavır olur.
Eğer doğruysa evet, hatta son dakikanın bir başka haberine göre kendisine sunulan yeni iyileştirilmiş bir sözleşme teklifi de varmış ama ona henüz net bir cevap vermemiş. İşte bu noktada işler gerilebilir. Eğer İstanbul'a gitmekte çok ısrar ederse Trabzonspor yönetiminin rest çekip hani oyuncuyu kadro dışı bırakabileceği ya da mecburen satacağı konuşuluyor.
Bu gerçekten çok karmaşık bir durum. Kaptanın ezeli rakibe gitme ihtimali. Taraftarlar ne diyor peki bu işe? Özellikle Trabzonspor cephesinde kıyamet kopmuştur herhalde.
Hem de nasıl? Onedio'nun da belirttiği gibi Trabzonspor taraftarlarından çok büyük bir tepki, bir sitem var. Hatta eski bir Trabzonspor yöneticisi Ulaş Özdemir canlı yayında bayağı sert konuşmuş, son dakikada yer aldı bu. Uğurcan'ı sessiz kalmakla eleştirmiş ve Fenerbahçe'ye gittiği an camiasız kalacak gibi çok ağır ifadeler kullanmış.
Çok ağır bir itham bu.
Kesinlikle. Sosyal medyada adeta yangın yeri zaten. Bordo Mavili taraftarlar doğal olarak çok öfkeli, Fenerbahçeli taraftarlar ise bu transferin gerçekleşmesini bekliyor, destekliyorlar. Tam bir kutuplaşma yani.
Anlaşılan o ki işin duygusal boyutu ekonomik boyutundan belki daha bile karmaşık. Peki Trabzonspor yönetimi yani Uğurcan'ın gitme ihtimaline karşı bir hazırlık yapıyor mu? Kaleci pozisyonu için bir B planları var mı acaba?
Evet, o yönde de somut bir bilgi var gibi duruyor. Mynet'in haberine göre Bordo Mavililer, Uğurcan'ın ayrılması durumunda yerli kaleci boşluğunu doldurmak için Eyüpspor'dan Berke Özer'i gündemine almış.
Berke Özer, ilginç bir isim.
Evet, işin daha da ilginç tarafı şu, Berke Özer aynı zamanda Galatasaray'ın da transfer listesinde olan bir kaleci.
Eğer Trabzonspor bu transferi bitirirse, bu aynı zamanda Galatasaray'a karşı atılmış bir transfer çalımı olarak da yorumlanabilir. Yani işler iyice iç içe geçmiş durumda.
Anlıyorum. Yani Uğurcan Çakır meselesi sadece bir kaleci transferi değil anladığım kadarıyla. İçinde ezeli rekabet var, astronomik bonservis beklentileri var, kırgınlıklar, taraftar tepkileri, potansiyel transfer çalımları. Çok katmanlı bir hikaye bu resmen. Üç büyük kulüp de işin içinde ve henüz hiçbir şey net değil.
Kesinlikle öyle. Bu süreç, futbolun sadece sahada oynanan bir oyun olmadığını, aynı zamanda ne kadar büyük bir ekonomik, duygusal ve stratejik bir savaş alanı olduğunu da gösteriyor. Oyuncunun kararı, kulübün menfaati, taraftarın bağlılığı, hepsi arasındaki o hassas dengeyi bir kez daha görüyoruz burada.
Tüm bu anlattıklarına bakınca aklıma şöyle bir soru takılıyor. Sporx verilerine göre Uğurcan'ın piyasa değeri yaklaşık dokuz buçuk milyon euro olarak gösteriliyor. Ama Trabzonspor özellikle Fenerbahçe gibi yurt içindeki bir rakibe satarken yirmi milyon euro gibi bir rakam istiyor. Bu durum sence Türkiye Süper Ligi'ndeki transfer piyasasının genel durumu hakkında, özellikle de milli yıldızların ezeli rakipler arasındaki potansiyel geçişlerindeki değer algısı hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Yani bu rakamlar ne kadar gerçekçi, ne kadar rekabet kaynaklı, bu da üzerinde düşünmeye değer bir nokta sanki, değil mi?